Arkadaşlar, video geçmeden önce çok iyi bir duyurum var arkadaşlar. Size birkaç tane tanıtacağım. O kanallara abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk kanalımız arkadaşlar Poisko. Arkadaşlar, kanala abone olup gelip videoların altına yorumlarında Yağız Oyundan geldik yazarsanız çok sevinirim yani şu şekilde. Buradan yorum yap diyoruz. Gördüğünüz gibi oluyor. Bildirim falan da açmayı unutmayın. Diğer kanalımızın ismi Nereşko. Bu da onun abisinin ismi, yani abisinin kanalı, yani kuzenin yani kısacası. Sertuğ Sertkaya benim arkadaşım arkadaşlar okuldan. Efe de aynı şekilde. Ayaz Para Baba'dan benim yine okuldan arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşım arkadaşlar. Buna ve bir o kadar önemli daha bir kanal abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve benim kanalım ilk videomu attım arkadaşlar. Bugün de ikinci videomu atacağım. Arkadaşlar, ikinci videomu atacağım. Şimdi ikinci videomu atıyorum aslında. Sadece bunları söylemek istedim. Onlara abone olmanızı istedim arkadaşlar. Yani sadece video.